Erken kalkan yol alır.
Aa, kitabı gözüme soktum.
Ne ala bitmezse mualla.
Ne olacak? <laughs> Çok inandığım bir şeydir gerçekten, her karanlığın sonunda bir aydınlık oldu. Yaşadım da gördüm.
Destekleriniz için çok teşekkür ederim.
E şükürler olsun. Gerçekten şükürler olsun hayatıma.
Herkeslere günaydın efendim. Ee, şu an bu arada bugün bir sıkıntı oldu ki geç kalktım. Size vlog çekeceğim diye de normalde kalktığım halimle gittiğim kütüphaneye giderken e, biraz makyaj yapmaya karar verdim. Makyajımı yaparken konuşacağım. Çünkü şu an saat on iki elli iki. Ben normalde her gün e, dokuz buçukta alarmım çalıyor ama ben on on buçukta kalkıp on bir gibi e, T Y T matematik denemesine başlıyorum. Ama bugün bir kalktım saat on ikiye çeyrek var. Şakasız. Saat on ikiye çeyrek vardı. Kalktım, ayılmak için bir kahvemi içtim. Giyindim. Bir şey giymedim yani, böyle bir polar eşofmanım var. <laughs> Onun üstüne de pembe bir kazak giydim. Neyse işte sizin görmediğiniz yerde güneş kremi sürdüm yüzüme. Şimdi kapatıcı süreyim. Vallahi sizin için. Saati görünce biraz üzüldüm. Erken kalkan yol alır. Ee, geç kalan hiçbir şey yapamaz. Bugün ben hiçbir şey yapamayanlardanım. Bu arada e, gerçekten beklemediğim kadar güzel, iyi yorum aldım. Normalde bu kanalda kendimi anlatamadığım zamanlar çok oldu. Yani belki siz anlamadınız, belki ben anlatamadım. Bilmiyorum yani. Suçu hep karşıda bulmaya gerek yok. Ama bu sefer anlaşılabildiğimi düşünüyorum. Ama şöyle yanlış anlaşılmalar var. Aldığım birkaç özelden mesaj ve e, yorum vasıtasıyla anladım bunu. Bu arada çok dibim geldi ama onu da boyayacak baktım. Zaten annem boyuyor da. Neyse. Kaşımı bununla yapıyorum bu arada arkadaşlar. O kadar güzel bir şey ki bu. Biolis'in kaş sabunu. Bunu böyle bir su, konudan konuya atlayış şeklim inanılmaz, açıklayacağım. Bu böyle. Buna böyle su sıkıyor. Bu su yani bildiğiniz. Eskiden safran çiçeği fısfısıymış da su şu an. Sıkıyorum. Ve fırçayla alıp kaşımı sabitliyorum. İnanılmaz güzel bir şey. Neyse. Bu arada kullandığım makyaj malzemelerinin linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yani en azından eğer arayıştaysanız linkim mevcut. Neyse. E, şunu söyleyecektim. Sanki e, okulu ödeyemiyormuşuz ve e, hani bu bir mecburiyetmiş gibi algılayan insanlar olmuş. Ama Allah'a çok şükür ki aslında videoda da söylüyorum ama anlamadım niye öyle olmuş. Neyse. Allah'a bin şükür okulumu gayet güzel bir şekilde ödüyoruz. Yani ödeniyor. Ve e, orada da söylediğim gibi hiçbir şey olmasa biz altı yıl yine bunu ödeyeceğiz. Ben sadece annem daha az yorulsun e, diye bir uğraşa girdim.
Ya, ya da ben istediğim şeyleri daha rahat alabileyim falan. Yani bir noktada bu kadar büyük paraları her ay okula verdiğiniz için tabii ki hayatınızı kısıtlıyor. Ama onun haricinde Allah'a şükür yani okulumu ödüyoruz. Bu bir zorunluluk değil benim için. Tamamen benim düşünceliliğim diyebiliriz. Çok da mütevazıyım. Kirpiğimi kırıp rimelimi süreyim. Ürünleri dediğim gibi ayrıntılı göstermiyorum çünkü şey olur zaten. Linke bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Bu arada bakın tırnaklarım nasıl? Bunlar takma arkadaşlar bu arada. Gerçekten. Ben tırnağımı yemek istemiyorum artık. O yüzden böyle bir çözüm buldum kendime. Bir de e, illa görmüşsünüzdür. Bunlar böyle çift taraflı bant gibi bir şeyle yapıştırılıyor. Sıvı değil. O yüzden alttaki tırnağınıza da hiç zarar vermiyor. Alttaki de sağlıklı bir şekilde uzuyor. E, bayağı da kaliteli. Gerçekten hani bayağı uzun süre gidiyor. Takma tırnak normalde hemen çıkar. Protez alttaki tırnağa zarar verdiği için bıraktım onu. Bir dönem bayağı yaptırıyordum, bilen bilir. Bunu da linkini bırakayım. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bunu Instagram'da da vermek istiyorum şeyini. Çünkü yani benim linkimden alın diye değil. İsterseniz gidin başka yerden alın. Ama çok güzel yani. Kimse bence proteze gitmemeli. Ee, evde çalışamıyorum arkadaşlar bu arada ben. Gerçekten böyle bir özürüm var. Bu dudağıma dokunacağım. Evde çalışamıyorum çünkü dikkatimi dağıtacak çok şey var. Yatabilirim. Yatağım orada beni bekliyor. E, dizi izleyebilirim. Bilgisayarım falan beni bekliyor. Sıkıntılı. E, neyse bugünün planını söyleyeyim size. Bugün e, trigonometri yapacağım. Çünkü konuların kalkmasıyla ben yani zor olsa olsa trigonometri zor olur diye düşündüğüm için birazcık öncelik vermek istiyorum. A Y T matematik yapacağım. üç D'yi çözüyorum. Polinomlarını bitirdim. İkinci dereceden denklemlerindeyim. Oradan böyle yani kitabı baştan sona böyle çözüyorum. Bir de fizik yapacağım. Her gün yine fizik de yapıyorum. Çünkü benim zaten bir önceki A Y T'den de en iyi olduğum şey kimyaydı. Biyolojiyi de zaten hani tıp vasıtasıyla artık birazcık hani şey oluyor. Atıyorum destek hareket sistemi. Yani sen bana ne sorabilirsin sandım. Ben onun histolojisini öğrendim. <laughs> O yüzden e, birazcık o ona kapı sağlıyor. Fizik daha önemli yani benim için. E, onda da yayın denizine başladım. Yine baştan sona çözüyorum. Atışları çözdüm en son. Bugün iş enerjiyi çözeceğim. Hani zaten neyse orada da görürsünüz. Ben şimdi çıkıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Allık sürmemişim. <laughs> Tam buradan aynaya bakarken gördüm. Allık sürmeden olmaz. Yani bir, herhangi bir şey sürüyorsam o allığımı da sürmem gerekiyor. Allığım bu. Like diye okuyorsunuz bunu galiba. <laughs> Öyle okunuyor yani galiba. İşte bundan böyle çok ufacık dokundur. Aa, çok dokundurdum mesela. Süngerimi yine fısfısımla ıslatıyorum. Zaten ıslak sünger olmazsa imkanı yok. Bu allığı dağıtamazsınız. Ben allığı seviyorum. Çok bereketli. Bitmez yani bu allık.
Ama biraz dağılabilseydi her şey daha güzel olabilirdi. Dağıldı ama galiba. Siz orada şimdi çok ışık vuruyor, görmüyorsunuz da. Bu arada bu sınav e, muhabbetini ailem de bana teklif etmedi. Öyle bir şey değil. Çünkü dediğim gibi hani o kadar da büyük bir sorun yok. Biraz öyle anlaşılmış. Çok çok mu acındırmışım kendimi anlamadım. Tatlı mıyım? Arkadaşlar selam. Şu an saatlerimiz iki otuz dokuzu gösteriyor. Ayıptır söylemesi börek yedim. E, kahvaltı etmeden çıkmıştım bugün. Biliyorsunuz zaten acelem vardı, geç kalktım. Neyse şimdi çalışmaya başlayacağım. Ne çalışacağımı da hemen size söyleyeyim. E, bugünün planını gerçi söylemiştim, evet. Ama hangisiyle başlayacağım hakkında bir fikrim yok. Büyük ihtimal trigonometriyle başlayacağım. Çünkü aslında trigonometri dünün planında da vardı ama <laughs> yapmadım. Ama bu arada dün yedi buçuk saat çalıştım. Ama e, ona rağmen yetişmedi. Yani atışlar beklediğimden uzun sürdü arkadaşlar. Atışları biliyordum da biraz. Bilmeme rağmen ona beş saat falan harcamam beni biraz şu an e, üzmüyor değil. Neyse. Dün dünde kalmıştır. Öyle düşünelim. Trigonometriyle başlıyorum. Bu arada çapın fasikülünü çözüyorum. Onu bir size göstereyim. Siz burada bekleyin. Bunu çözüyorum. Çapın fasikülü bu. E, rehber matematikten izliyorum. Bundan da çözüyorum. O zaman ben şimdi trigonometriyle başlıyorum.
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
Arkadaşlar merhaba. Trigonometriyi bit ya bitirdim de. <laughs> Yani trigonometri bitirdim. E, günde on sayfa yapmaya çalışıyorum. Kitap yüz doksan iki sayfa. on dokuz günde biterse ne ala, bitmezse mualla. E, şey bitti şimdi on sayfa. Şey yapacağım. E, fiziğe geçiyorum. Video indirmiştim. iPad şarjı da yanımdaydı. Onu alacağım şimdi. V I P fizikten enerji izleyeceğim. Gerçi izlemiyorum. Yani P D F'ini indiriyorum. Çözmeye çalışıyorum. Çözemediğim noktada videoyu izliyorum. Onu da bitirdikten sonra kendi kitabımdan çözeceğim. Bu arada saatler de beşi üç geçiyor. Bu kadar. Şimdi ben evdeyim. En son size fizik çalışırken bir şeyler söylemiştim. Şimdi şöyle oldu. Ben e, fizikte enerji konusunu dediğim gibi işte izlemeyi düşünmüştüm. Hatta videoları da indirmiştim. P D F de indirmiştim falan ama ya bildiğimi hissettim açıkçası. Yani çünkü ben atışı da enerjiden çözüyorum. Çemberseli de bazen enerjiden çözüyorum. Ya demek ki biliyorum <laughs> diye düşündüm. O yüzden direkt çözmeye başladım. Çözebildim. Onu dinlemedim o yüzden. Bu kitabı çözüyorum bu arada. Ay, aa, gözüme soktum kitabı. Aa, kitabı gözüme soktum. Kitabı gözüme soktum.
Tebrikler anneciğim.
Neyse arkadaşlar, bu Allah'ın cezası kitabı. <laughs> Yok, kitabı çok seviyorum bu arada. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yayın Denizi, Fizik A Y T. Bayağı şey yani sınavı bayağı benziyor bu kitap. Neyse buradan enerjiyi bit- bitirdim yani son dört sorum falan kaldı. Ondan sonra e, bugüne yazdığım görevlerden bir A Y T matematik kalmış oluyor. İkinci dereceden denklemlerdeyim. E, onu da yine izlemeyeceğim ama rehber matematiğin sorularını çözerim.
Daha sonra da kendi üç D kitabımdan sorularını çözerim. Şu anlık planım bu kadar. Eğer e, şu an zaten erken bu arada. Saat yedi buçuk. Gözükmedi ama neyse yedi buçuk. O yüzden şey yapabilirim yani. Eğer bu hepsini yaptıktan sonra vaktim kalırsa dün kimyaya başlamıştım. Sıvı çözeltilere başlamıştım. üç beş test çözmüştüm de ona devam edeceğim. Öyle. Şimdi birazcık aşağıda başladım ama daha sonra işte yukarı çıkarım. Orada da çekerim zaten. Burada şimdi kalan sorularımı yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Yani ben bundan kalan sorularımı çözdüm. Zaten dört beş soru kalmış gerçekten. Ama iki test ayrı koymuşlar onu. Yayların enerjisi. Şimdi ben yay sabitlerinin nasıl toplandığını hatırlamıyorum. Paralel seride değişiyordu çünkü. Hatırlamıyorum. O yüzden burada açtım V I P fiziği. Görüyor musunuz? P D F'i indireceğim. Yayları buradan izleyeceğim. Onu izledikten sonra o testi de çöz-, çö-, Aa, <laughs> o testi de çözeceğim.
For the hall of shame, I wish I knew how much I miss not knowing
Şimdi dostlar yaylar da bitti. Ee, A Y T matematiğe geçeceğim. Onu da e, anne yemek hazır mıymış?
Hayır ya.
E, tabii ki hazır değil arkadaşlar. Annem mesela zaten öyle bir yemek yapıyor ki arkadaşlar. Mesela anneme diyorsunuz ki anne yemeğe ne kadar kaldı? İnsanlarla senin gıybetini yapıyor. Anneme diyorsunuz ki mesela ha yemeğe ne kadar kaldı? Annem her zaman yarım saat diyor. Mesela o yemeğin pişmesine iki saat varsa da yarım saat diyor. on dakika varsa da yarım saat diyor. Hiç yaşanmadı ama öyledir diye düşünüyorum yani. Hiç daha kısası yaşanmadı. Ama sürekli yarım saat var. E sürekli yalan söylüyor bana. Kandırıyor beni. Neyse.
Çok ayıp.
Neyse. Ben bari matematiğe geçeyim. Arkadaşlar selam. Ben artık yukarı çıktım yemeği yedikten sonra. Ee, şu an A Y T matematik çalışıyorum. İkinci dereceden denklemler. Bildiğim şeylerin yine de notunu çıkardım. Benim bu saçma salak alışkanlıklarım. Yani buraya bildiğiniz delta sıfırdan büyükse iki farklı kökü vardır falan yazdım. Böyle aynı saçmalık. Neyse yaptım yani. Şimdi üç D'den e, çözüyorum. İkinci testin beşinci sorusundayım. Büyük ihtimalle hepsini bitiremem. Çünkü benim anlamadığım bir şekilde çok test koymuşlar. Yani sekiz test var. Sanmıyorum bugün bitsin. Gerçi yani geceye kadar bölmeden yaparsam bitebilir. Kronometreyi açtım bu arada. yirmi bir dakikadır çalışıyorum. O kadar tozlanmış ki. İnanılmaz. Netleyecek misin peki? Evet. Öyle işte. Devam ediyorum.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
An itibariyle ben bittim. Bu kadar gerçekten. Benden daha fazlası çıkmaz. Saat on bir buçuk aralıksız çalıştım bu saate kadar da. E, kaç milyon saat etti bilmiyorum gerçekten. Şunu söyleyebilirim bu arada. Nasıl bir plan izlediğim hakkında soru soruyorsunuz. Onun için birazcık konuşayım. E, as bu ışık bu arada çok kötü duruyor. Böyle daha da kötü. Böyle de kötü. Ne olacak? <laughs> Şimdi şöyle. Yani aslında birazcık bodoslama girdim işin içine. Çok bir plan program yani denedim bir ara yapmayı ama sonra sarktı oluyor. Bazı konular beklediğimden uzun sürüyor bitmesi falan. Şey yapamadım yani. Genellikle ertesi günün planını akşamından hazırlıyorum. Ee, deneme çözmeye başlamadım ama bu hafta T Y T denemesi çözeceğim. Sadece T Y T matematik çözdüm. Ee, düşmüş netim bu arada. Ee, normalde ben hep otuzların üstünde yapardım ama yirmi sekiz yaptım, yirmi altı yaptım, otuz üç otuz beş de yaptım. Ee, değişiyor. Çok düşük değil kesinlikle. Ee, sınava çok zaman var daha. Ki ben bir önceki sınav yılımda A Y T bazında bir haftada yirmi yirmi beş net arttıran biri olarak hiç umutsuzluğa kapılmıyorum bu konuda ama e, düşmüş yani biraz geçen yıla göre. Çok da normal zaten yani. Matematik adına hiçbir şey yapmadım tıp okurken. Hala okuyorum. <laughs> Şöyle söyleyebilirim. Fiziğe zaten en baştan başladım. İzlemem gereken konuları izliyorum. Onun haricinde direkt sorularını çözüyorum. Dediğim gibi yayın deniz çözüyorum. Matematiğe de trigonometri ayrı bir ders gibi davranıyorum. Çünkü konular kalktığı için bence trigonometriden zorlarlar. Tamamen kişisel fikrim. O yüzden trigonometriye ayrı bir ders gibi davranıyorum. Onu gösterdiğim fasikülden devam ediyorum. Bir de A Y T matematik diye sanki ayrı bir ders varmış gibi. Onu da bundan e, ilerliyorum. Geçen de bunu çözmüştüm. Çok, çok beğeniyorum bu kitabı yani. E, biyoloji için bu sabah da söylediğim gibi biyolojide çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. T Y T'sini zaten yaparım. Yani hücre çıkıyor. Ben hücrenin her şeyi <laughs> öğrenmiş biri olarak yani onunla yaşı- sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. A Y T bazında da öyle yani. Çok biyolojiden korkmuyorum. E, kimyaya da Aydın'dan e, başladım. Şu an burada mı? Evet burada. E, modern atomu bitirdim. Gazları bitirdim. Sıvı çözeltileri çözüyorum. Matematikte dediğim gibi parabole geçmek üzereyim. Fizikte de iş enerji bitti bugün. Ee, yarın itme momentum var. O şekilde. Yani şu an T Y T çalışmıyorum. Bu hafta bir T Y T netimi göreyim. Genel denemede kaç yaptığım hakkında bir fikrim yok. Bir göreyim. Ee, ona göre ona doğru da bir plan yapacağım. Bu arada teşekkür ederim tekrar destekleriniz için. Ayrıca kendimi çok yorgun hissetmiyorum. Yani gerçekten iki hafta oldu herhalde. Yani iki hafta olmadı. Pazartesi günü iki hafta olacak ama bir buçuk hafta falan oldu çalışmaya başlayalı. Ve her gün e, yani hiçbir gün herhalde altı saatten aşağı çalışmadım. Ve yorgun hissetmiyorum kendimi çok. Çünkü bir kere hem tıp fakültesi benim e, ders çalışma kapasitemi gerçekten arttırdı. Yani o altı sekiz saatlerin çok bir şey olmadığını bana öğretti. Çok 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 daha fazlasına ihtiyaç vardı. E, hem de Yani şöyle düşünüyorum. İlk yıl elli dört bin yaptım. İkinci yıl O B P kırılmadan diye hesaplıyorum şu an. O B P kırılmadan yirmi beş bin yaptım. Yani yaklaşık bir yirmi beş bin, otuz bin falan geri çekmişim. Bir o kadar daha çeksem eksilere <laughs> geliyor. Ya bilmiyorum, bence olmayacak bir şey değil. O yüzden umutsuzluğa falan kapılmıyorum. Evet, şu an çok iyi bir seviyede asla değilim. Ama olurum. <laughs> Şükürler olsun hayatıma tekrar. Yani bunu her videoda söyleyeceğim. Çünkü hem gerçekten mutluyum şu an. Yani yine istediğim bir şey için çalışıyorum. Ayrıca doktor olmak için de çalışıyorum. Onun dersleri ayrı. Ya şükürler olsun. Gerçekten şükürler olsun hayatıma. O, yani hayatta çok büyük zorluklar yaşadığım dönemler de oldu. Büyük acılar da yaşadım. Ama e, o yüzden herhalde çok bir şeyleri gözümde büyütmüyorum. Yarıda kesildi. Yani sınava çalışmakmış. Çünkü şey diyenler de oldu. Hani yapma, çekilmez falan. Ama çekiliyor be. <laughs> Öyle her şeyi gözümüzde büyütmemek lazım. Çok inandığım bir şeydir gerçekten, her karanlığın sonunda bir aydınlık olduğu. Yaşadım da gördüm. Mutluyum yani. Allah nazarlardan saklasın, şükürler olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butonuna kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Aşkım doldu. Görüşürüz.